Teşekkür ederim Yiğit Alp. Bak şimdi burayı da takalım.
Evet, buraya da takalım.
Evimiz çok güzel olacak Yiğit Alp.
Az kaldı.
Evet, çok az kaldı. Ver bakayım. Tamam, buraları da taktık.
Yeah! Wow!
Yiğit Alp bak ne kadar güzel oldu değil mi?
Evet, çok
<laughs> Hadi gel evimize girelim.
Hayri, Yiğit Alp. Aa, ne yapmışsınız siz?
Biz ev yaptık.
Ev, ev yapmışsınız.
Evet, biz Yiğit Alp'la ev yaptık.
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Evet, çok güzel olmuş.
Harika oldu, harika.
Harika.
Bak, kedi de burada, kedicik var.
Bu da var, bu da çocuk da var, bu da var.
Evet, motor getirmişsiniz, kedi getirmişsiniz, köpek, panda.
Panda geldi.
Aa, kuzu da var.
Kuzu da var bak.
Bu da var.
Evet. Evet, o da kutup ayısı.
Bak me yapıyor, bak bak bak.
Ay çok güzel.
Me me.
Ama eviniz çok harika olmuş.
Evi beğendin mi?
Çok beğendim.
Sevindim beğendiğine.
Yeah!
Çok hoşuna gitmiş oyuncak.
Yiğit Alp beğendi bunu, beğendi. Bayıldı bambu çubuklarına.
Hayri de evde sıkılıyordu zaten.
Evet, ben de sıkılıyordum. Benim için de bir eğlence oldu. Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu. Hem Yiğit Alp ona arkadaşlık ediyor hem de o ev yaptılar.
Aynen öyle. <laughs> Yiğit Alp seni çok seviyorum var ya.
Yeah!
Çünkü Yiğit Alp tatlı bir çocuk.
Sen de öylesin Hayri. Sen de çok anlayışlı bir çocuksun. Yiğit Alp de öyle.
Teşekkür ederim. La la la. Yiğit Alp. <laughs>
Yeah!
Arkadaşlar siz de Yiğit Alp ve Hayri gibi mega çubuklarıyla ev yapabilirsiniz.
Evet. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.